Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz düz makinenin çağanozu nasıl çıkarılır ve nasıl değiştirilir onu göstereceğiz. Başlayalım. Çağanozu ilk önce plakasını çıkardıktan sonra burada çağanozun şeyleri var. Vidaları var. Bu vidaları gevşetiyoruz. Şöyle çevirerek komplenin vidalarını açtıktan sonra bu şekilde kafayı kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra altta tırnak var. Bak, tırnak vidası var. Bu tırnak vidasını açacaksın. Açtıktan sonra tırnak vidasını çıkarıyorsun. Tırnağı çıkarıyorsun. Tırnağı da çıkarttıktan sonra zaten çağanuz kendiliğinden çıkacak. Şöyle çıkarıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çağanozu çıkarttık. Şimdi yeni bir çağanoz getireyim ve değiştireyim. Şey de burada, tırnak da burada. Eğer iplik kesiyorsa şu tırnağı görüyorsunuz. Şu tırnağın ucu çok keskinse böyle bakın, böyle elinizle, paranızla böyle şey yapın. Parmağınızla şey yaptığınızda pürüz varsa bunu biraz temizleyin zımparayla. Çünkü o iplik buradan geçtiği zaman ipliği kesebiliyor.